Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, nelere arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs ikizler burcundaysa, kişi çok arkadaş canlısı, samimi, entelektüel bir kişi olabilir. İlişkilerde iletişim, fikir alışverişi ve konuşmak çok önemlidir. Bu kişiler özgürlüğüne çok düşkündür. Çok meraklı bir yapısı vardır. Buradaki Venüs, İlişkilerde birden fazla evlilik ve çok sayıda e, deneyim verebilir. Derin ilişkiler kurmak yerine tutarsız, yüzeysel, havai de davranabilir. Ailesi, akrabaları ve kardeşleri onun için çok önemli olacaktır. Seyahat etmek, yazmak, okumak hayatında her zaman önemli bir yer tutar. Zeynep taşırken ikinci yarısı biraz